Paris yeraltı mezarı, 1763'te inşa edilen bir önlem olarak halk sağlığını korumak amacıyla kuruldu. Yeraltı mezarının temel amacı, mevcut mezarlıkların kalabalığından kaynaklanan hastalık riskini azaltmaktı. Kral 15. Louis'in girişimi, insan kemiklerinin düzenli bir şekilde taşınmasını ve yeraltı mezarına yerleştirilmesini içeriyordu. Bu önlem, şehirdeki mezarlık nüfusunun kontrolsüz artışına bir çözüm olarak tasarlandı. Yeraltı mezarının kuruluşu, toplumun genel sağlığını güvence altına almak için atılmış önemli bir adımdı. 1763'te Fransa'da ortaya çıkan salgınlar, mezarlık sorununa acil bir çözüm gerekliliğini ortaya koydu. Kralın bu kararı, gelecekteki salgın riskini en aza indirmeyi amaçlayan bir plandı. Yeraltı mezarı, zamanla Paris'in mezarlık sorununa sürdürülebilir bir çözüm sağladı. 18. yüzyılın ortalarında, insan kemiklerinin düzenli taşınması sağlık otoriteleri tarafından denetlenmeye başlandı. Paris yeraltı mezarı, tarihi boyunca hem sağlık hem de planlama açısından önemli bir rol oynadı. Günümüz tarihinde müze haline getirilmiş ve ziyaretçilerinin ilgisini çekmektedir.